Çok yoruldum. Oturmam lazım. Tamam, o zaman oturalım. Şöyle. Ay pofidik pofidik dün aldık zaten bunu da. Dün almıştık koltuğumuzu da. Çok güzel. Ay. Bugün de bayramın ikinci günü. Ne güzel. Ay dağıttırım. Hah, tamam. Ay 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 anne. Ne oldu? Anne bir şey soracağım sana da. Şey, ben geçen gün sana sormuştum ya hani şey e, ışığı aç demiştin. Ben anlamamıştım. Işık ne? Işık şudur. Mesela akşam oldu ya. Akşam böyle bazı yerleri görmemizi sağlayan bir ışık, yani bir aydınlatan bir evi ya da başka bir yere aynı ay, aydınlatan bir nesne. Hmm. Ve aynı zamanda enerji. Hmm. İş, ablam nerede? Ablam daha okuldan gelmemiş. Gerçi bu koronada nereye gidecekse. Okula mı gidilir bu koronada? Ay. Üste çıkayım ben. Oynayalım da. Çocuklarım orada beni bekliyor. Tamam, o zaman oynayalım. Bir dakika ya, ben hala ışığın ne olduğunu öğrenemedim. Işığın ne olduğunu öğrenemedim. O zaman gidip araştırmam lazım. Baba. Efendim? Efendim. Babişim bir şey soracağım. Hani geçen gün ben sana ışığın ne olduğunu sormuştum ya. Evet. O ne demek? Bilmiyorum da ben. Bilmiyorum. Kızım, ışık etrafı aydınlatan bir nesnedir. Ne? Ee... Ne?
<laughs> Anne ceketim nerede? Hmm, kızım hoş geldin. Hoş buldum, hoş buldum. Ceketimi arıyorum da. E, bilmiyorum nerede olduğunu ya. Oo, bul yani bul. Hı. Rahat vallahi koltuğumuzda. Yatacağım. Tamam ben bulurum. Abla. Efendim kardeşim. Abla sana bir şey soracağım. Tamam içeri geçelim de öyle. Evet ne soracaksın kardeşim? Ablişkom sen o gün bana ışığı, pembe ışığı aç dedin ya. Ben de bir şey anlamadım ya. Evet. İşte ben şimdi ışığın sana ne olduğunu soracağım. Kardeşim bildiğime göre ışık, elektrik ve pille çalışan bir tür kaynaktır. Yani ne demek oluyor bu şimdi? He? He? Ya <laughs> hanginiz doğru söylüyorsunuz ya? Üf.